Farklılıklarıyla dalga geçilen Sıtkı geçtiğimiz videoda farklılıklarını benimseyip güçlenmiş ve en sonunda tüm adayı ele geçirmişti. Sıtkı kendi adasını ele geçirdikten sonra bununla yetinmek istemedi ve diğer maymun adalarına da el koymak için yeni bir istilacı medeniyet kurdu. Ve bir sonraki hedefi hemen yanlarındaki bir adaydı. Bu adanın sahipleri iki ikiz kardeşti. Adada herkes ok atmak üzerine eğitiliyordu. Bu medeniyetin atasporu olan okçuluğu bilmeyen hiç kimse adada doğru düzgün bir iş bulamıyor.
Kardeşim, komşu adada olanlar için nasıl bir tedbir alacağız? En iyi yaptığımız şeyi elbette. Antrenmanlar başlasın bakalım.
Hey selam, bundan bir yıl önce fizik tabanlı bir oyun yapmıştık. Ama bu oldukça basit bir fizikti. Karakterlerin sadece iki eklemi vardı ve oynayan on kişiden dokuzu bana küfür ediyordu. Geri kalan bir kişi sanırım ailemden veya akrabam olabilir. Küfür ediyorlardı çünkü oyunun kontrolleri çok zordu. Evet, ben bile yaptıktan sonra galiba oynamadım. Ben fizik tabanlı oyunları severim. Bana göre oyunun mekaniği grafiğinden daha önemli. Çünkü bir oyun oynayamazsam güzel görünmesinin çok da bir anlamı yok sanırım. Peki bu kadar önemliyse neden bunu her oyunda kullanmıyorlar? Çünkü komplike bir fiziği simüle etmek zor. Bu hem yazılım için geçerli hem de donanım için. Basit bir platformer oyununda fizik sistemi kabaca şöyle çalışır. Karakterin koordinat sistemindeki y değeri her saniye eksiltilir. İşte yer çekimi. Ee, tabii yere dokunması için hiçbir şey yapmadık. Yer objesinin collider'ını oluşturup oyuncu bu alana girip girmediğini sürekli kontrol etmemiz gerek. Bu kadar basit bir şey için bile birçok şey yapmamız gerekiyor. Hal böyle olunca kompleks oyunların nasıl olduğunu düşünmek... Sanırım bir Ferrari yapmadan önce en azından bir el arabası yapmamız gerek. Bu sözü kendim uydurdum. İyi olmayabilir. <clears throat> O yüzden basit ama bize fiziği hissettirebilecek bir oyun yapmamız gerekiyor. Hatırlar mısınız bilmem ama eskiden ipte asılı adamı okla kurtardığımız bir oyun vardı. Gibbets bir ve iki. Bir dakika. Ee, hatırlamazsınız tabii çünkü yani kitle o kadar da düşük. Ama mobil oyunu da var. Evet evet. Mobilde olduğu için Gibbets'ı bilirsiniz değil mi? Sanırım bu oyunu iki bin dokuz yılı civarında web tarayıcıdan oynuyordum. O zaman için karakter fizikleri süperdi ve bu oyunu aşırı zevkli yapıyordu. Merak edip tekrar girdiğimde ise Flash Player'ın kaldırılmasıyla oyun oynayamadım. Ve oyun sitesi okçu oyunu olarak bana başka bir oyun önerdi. Aslında bu oyun fena değil. Daha önce yaptığım Jet Boy'e benziyor. Bilirsin iki rakip var ve birbirlerini öldürüp yani biri puan alırken diğeri ölüyor. Her şey çok güzel görünse de bu fizikler niye böyle? <sighs> Sanırım bu fizikleri tekrardan yapmamız gerek.
Her şeyden önce karakterin kaç tane eklemi, kemiği ve bu kemiklerin yapabileceği maksimum ve minimum açıları belirlememiz gerek. Bu Osman. Merhaba de Osman.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone ol.
Osman'a bir de vücut eklersek kafasını döndürebildiği açıyı sınırlamamız gerekecektir, değil mi? Ve bunu tüm parçalar için uygulamamız gerek. Hadi şimdi oyunda deneyelim. Karakterin aşağı yukarı nişan alması için bir hedef koydum ve karakter artık onu takip ediyor. Ama Osman böyle olamaz. Osman'ı tekrar çizmemiz gerek. Çizimleri oyuna ekledim ve artık ok da atabiliyoruz. Wow. Şimdi ise Osman'a bir rakip yapmalıyız. İşte Osman'ın rakibi. Ee, başka bir Osman. Daha sonra birazcık arayüz yaptık. Bu sade ve anlaşılır bir menü oldu bence. Oyuna farklı farklı haritalar ekleyebileceğimiz aklıma geldi. Ben de dört farklı harita yaptım. Aradan bir ay geçtikten sonra oyunun beta sürümü hazırdı. Hadi gelin bakalım.
Abi.
Kardeşim. Sizi öldürmemem gerektiğini biliyordum. Artık sadece adanız değil, sahip olduğunuz tüm bilgiler benim.
Efendim, peki onlara ne yaptınız?
En son bize karşı koyabilmek için antrenman yapıyorlardı. Ani bir baskınla onları yakaladık ve topraklarını istila edip bu laboratuvarı kurduk. Ve onlar için bir simülasyon hazırladık. Oyunda binlerce yıldır benim için antrenman yaptılar. Ve biz de hepsini gözlemleyip raporladık. Şimdi bunu al ve diğerlerinin yanına koy.